Yorulduk diyorsanız, şöyle dostlarla sohbet edelim diyorsanız, biraz da bazı tatlardan alalım istiyorsanız çok özel bir kafedeyiz.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere Güneşli İstanbul'dan sesleniyoruz ve gerçekten muhteşem bir mekana konuk olduk. Seyri Teras Cafe Restaurant. Mekanın kurucu ortaklarından Sayın Kadri Bahar ile birlikteyiz. Bakalım bu güzel mekan ve ondan da güzel ürün yelpazeleri hakkında bize hangi bilgileri aktaracak? Merhabalar.
Merhabalar Ayşe Hanım, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Kadri Bey, gerçekten böyle bir mekanı bizlerle buluşturduğunuz için sonsuz teşekkürler ederek başlamak istiyorum.
Ben size teşekkür ederim. Geldiğiniz için.
Hani derler ya, çok sağ olun, anlatılmaz yaşanır mekanlar vardır.
Evet, evet.
İşte bu güzel mekanı da yaşamak lazım. Bu vesileyle tüm İstanbulluları bir kez olsun bu güzel mekana ve muhteşem manzarası eşliğinde bu güzel yiyeceklere davet ediyorum izninizle.
Evet, teşekkür ederim. Şimdi biz aslında 20 senelik bir iş tecrübemizi, hayallerimizi gerçekleştirmek adına Güneşli'de 9. katta, yani insanların böyle ulaşamayacağı gibi gördükleri bir noktada hayata geçirmek için böyle bir proje hazırlandık. Ve bu projeyi hayata geçirdiğimiz için de çok mutluyuz. İki ortak olarak işe başladık biz. Kafe ve restoran sektörü biliyorsunuz inanılmaz derecede gelişmeye başladı. Biz dedik ki farklı bir şeyler yapalım, farklılık ortaya koyalım. İşte yiyeceklerimiz de olsun, içeceklerimiz de olsun, nargile kısmımız da olsun, her şeyle farklı bir yerde yer alalım. Bu farklı yaratırken, yaparken de farklı bir konseptin, hani hep insanların böyle yerden işte düz giriş yaptıkları bir yerde biz dedik ki İstanbul'u görebilecekleri manzaralı bir yer oluşturalım. Ve bu yeri oluştururken de sabah kahvaltılarında, işte
Öğlen yemeklerini, akşam yemeklerini,
öğlen yemeklerinde, ızgaralarında, diyet menüleriyle, salata çeşitleriyle, tatlı çeşitleriyle, içecek çeşitleriyle ve nargilelerimizle böyle bir konseptimizi biraz daha geniş tutarak bir yelpaze oluşturmaya çalıştık. Ve 10 günlük bir süreç oldu şu anda açılalı.
bebek denecek kadar yeni.
Bebeğiz, daha emeklemiyoruz bile aslında ama bakıldığı zaman bir 10 günlük süreç içerisinde inanılmaz derecede insanlardan, misafirlerimizden çok güzel tepkiler almaya başladık. Ve sizin vesilenizle de bu tepkileri inşallah İstanbul'un daha değişik yerlerine, Türkiye'nin daha değişik yerlerine yayacağız diye düşünüyorum.
Süpersiniz. Burada Güneşli ilçesindeyiz. Güneşli ilçesini değerlendirecek olursak da gerçekten İstanbul'umuzun gelecek vadeden ender ilçelerinden bir tanesi.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Gerek burada yapılan AVM'lerle, gerek yüksek binalarla ve daha niceleri demek istiyorum izninle, saymaya dakikalar yetmez ve o güzelliklerin arasına bir güzellik katalım dediniz ve Seyri Teras yılların tecrübesiyle doğdu diyelim mi?
Doğrudur. Diyebiliriz. Çünkü şöyle diyelim, 20 yıllık bir 20 yıldan daha fazla diyelim, sektörel bir tecrübem vardı. Dedim ki hep hayalimde çok farklı bir şeyler yapalım.
Hani insanların böyle baktıkları zaman hani burası nasılmış? Hani yemek yerken de manzarayla da doyabilecekleri, haz alabilecekleri bir yer oluşturalım dedik.
Hani sadece mideyi değil, ruhları da doyurmayı amaçladık diyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki. Amacımız zaten buydu. Dediğim gibi hep biz de aslında bir yerlerde biz müşteriyiz. Hani şu anda işletme ortağı olabilirim ama herhangi bir yere gittiğimiz zaman biz müşteriyiz. Herkes birbirinin müşterisi. Farklılık yapabilmek, işte farklı lezzetlere ulaşabilmek, farklı manzaraya ulaşabilmek herkesin haz duyabileceği, isteyebilecekleri şeydi. Dedim ki her zaman için bir hayalim vardı. Farklı bir manzarada, farklı lezzetlerle bir şeyi birleştirebilmek.
Hayallerimizi dostlarla buluşturduk mu?
Misafirlerimize bunu sunabilmek. Aynen öyle. Hayallerimi gerçekleştirdim aslında bakıldığı zaman.
Peki kaçta kaç arası hizmet veriyor bu güzel mekan?
8 ile 24 arasında hizmet vermekteyiz.
Süper, o zaman muhteşem kahvaltıdan da bahsedelim mi biraz?
Müthiş bir kahvaltımız var. Müthiş manzaramız eşliğinde müthiş bir kahvaltımız var. Sabah saat 8 ile. Şöyle söyleyeyim, tam diyelim 14 arasında sabah kahvaltısında hizmet verdiğimiz, evet çok uzun bir süreç tuttum.
Tamamıyla organik diyorum. Çok uzun bir süre.
Çünkü bu lezzeti herkesin tatmasını istiyoruz. Bu lezzeti tadarken de her şeyimizi organik kullanmaya çalışıyoruz. İşte yumurtalarımızdan tutun, bal çeşitlerimizden tutun, tereyağlarımızdan, zeytinimizden aklınıza ne gelecekse hepsini organik şekilde getirtmeye çalışıyorum ve getirtiyoruz ki sonuçta ben de buradan bir haz almak zorundayım, keyif almak zorundayım.
Zeytinimizi
Şimdi bakıldığı zaman kahvaltı her tarafta yiyebilirsiniz. Ama organik ve bu manzaranın altında yemek çok daha farklı bir şey.
süper. Burada kendi adımıza arzuladığımız tüm güzellikleri yine söyleyeceğim, dostlarla buluşturma çabası.
Evet.
Peki burası aynı anda kaç konuğu ağırlayabiliyor?
Şu anda 120 kişiyi ağırlayabiliyoruz misafir olarak. 120 kişiye hitap ediyoruz.
Süper, muhteşem bir kapalı alan, ondan muhteşem bir teras, ara balkonlar gibi gibi gibi, değil mi?
Evet. İki tane terasımız mevcut. Evet, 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 evet.
Bu da tabii aklıma keyifli organizasyonları getiriyor.
Doğrudur, doğrudur.
Çünkü iş yemekleri olsun, toplantıları olsun, doğum günleri olsun, her yerde varız galiba.
Doğrudur. Şimdi çok fazla doğum günü taleplerimiz var, iş yemeklerimiz var. Yeni açılmamıza rağmen insanların talepleri doğrultusunda hareket etmek zorunda kalıyoruz ama inanılmaz derece keyif verici doğum günleri, yemek organizasyonları, iş yemekleri düzenleyebiliyoruz. Çok rahat bir şekilde düzenleyebiliyoruz ve alanımız da zaten görüyorsunuz ki mevcutta inanılmaz derecede keyif verecek noktalara sahip. Bu noktaları müşterilerimize, misafirlerimize iş yemeklerinde olsun, doğum günlerinde olsun sunuyoruz.
Sunuyoruz. Hemen parantez açıyoruz o zaman oraya.
Açalım.
Peki bizler bu güzellikleri yaşamak için, sıkıntı yaşamamak adına kaç gün evvelden haberdar etmeliyiz sizi?
Bize 2 gün öncesinden haber verdikleri zaman evet kısa bir süre içerisinde o organizasyonu gerçekleştirebiliyoruz burada.
Bu kadar kısa bir sürede. Süper. O zaman ne yapıyoruz? Başta tabii ki sayın diğer kurucumuz Sayın Murat Bey'e, sonrasında emeği geçen A'dan Z'ye tüm o görünmeyen kardeşlerimize ve tabii ki usta aşçılarımıza sonsuz teşekkürler ediyoruz. Diyoruz ki Emeğinize, yüreğinize sağlık. Çünkü derler ya, doğru malzeme, doğru eller ve tabii ki doyumsuz lezzetleri doğurur.
<laughs> Doğru söylüyorsunuz.
Bu güzel mekanda bunlardan gene bir tanesi.
<laughs> Doğru söylüyorsunuz.
Peki hedefler neler ileriye yönelik?
İleriye yönelik biz aslında şubeleştirme hedefimiz var ama ilk başta işte seyri teras olarak Güneşli'deki ilk adımımızda bu talepler doğrultusunda şubeleşmeyi hedefliyoruz. Çünkü biz hani çok çeşitli kahve, yemek dışında çok farklı kahvelerimiz var. Kahve sunumlarımız var, çay çeşitlerimiz var.
Değil mi? Sınırsız.
Sınırsız bir hizmet vermek istiyoruz biz. Ve bunun için de düzgün bir şekilde düzgün altyapı kurarak hani karşı taraftaki şubeleşme zamanında insanlara ciddi anlamda iyi ticaret vererek şubeleşmeyi hedefliyoruz. Bu hedeflerimiz arasında var tabii ki ama bu süreç içerisinde seneye olan bir hedefimiz bu. Bu senemiz sadece bir seyri terası keyifli hale getirebilmek. Ondan sonraki süreçte de bunu şubeleştirebilmek.
Süpersiniz. Bence Güneşli ve civarındaki kardeşlerimiz gerçekten çok şanslılar. Çünkü burayı incelediğimiz zaman çok keyifli bir dönüşümle bizlerle buluştuğunu gördük kafenin. Yani dileyen dilediği yerde oturarak değişik manzaralarla değişik kafe tadını yaşayabilir. Tek bir mekanda en az 10-15 görseli yakaladım ben. Değil mi? Buraya sürekli gelmem gerekiyor ki en az bir ay kadar falan bütün tatları yaşayabileyim.
Doğru izlemişsiniz. Evet, evet.
Manzara adına kastediyorum.
Evet, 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 evet.
Ve tabii doyumsuz lezzetleri de anlatmadan geçemeyeceğim.
Doğru söylüyorsunuz. İstanbul'da görebileceğiniz en güzel noktalardan bir tanesi Güneşli diyebiliriz. Yani insanların çok fazla bilmediği belki hani Güneşli semti yeni yeni gelişmekte olan bir yer. Ama bakıldığı zaman ada manzaralarımızla, Anadolu yakasındaki manzaramızla, Boğaz Köprüsü'nü görmemizle, buradan Büyükçekmece'ye kadar görmemizle böyle bir seyir keyfi veren bir yerdeyiz, konumdayız aslında. Herkesi tabii ki bu değerli yere gelip hem çeşitli bu lezzetli yemeklerden tatmalarını hem de doyurucu manzarayla da bütünleşmelerini bekliyoruz.
Süpersiniz. Burada garanti ediyoruz ki diyorsunuz, stresinizi almadan yollamıyoruz diyorsunuz.
Kesinlikle, kesinlikle.
Bu keyfi bizlerle buluşturduğunuz için gerçekten bu İstanbul'un keşmekeşliğinde böyle bir mekanı cennetten bir köşe demek istiyorum izninizle.
Teşekkür ederim.
Bizlerle buluşturduğunuz için sonsuz teşekkürler. Burada o kadar çok şeyi düşünmüşsünüz ki evimizden bir köşe demek istiyorum ben izin verirsen. Çünkü muhteşem buradaki raflar, muhteşem bir kitaplıkla oluşan okumaya yönelik yani gençlerimizin sevk edici hareketleriniz ve daha niceleri demek istiyorum aslında. Burada hani en başında söylediğim gibi anlatılmaz yaşanır diyoruz. Gelsinler ve görsünler diyoruz. Böyle bir keyfi bizlerle buluşturduğunuz için, muhteşem lezzetleri en ince detayına kadar takip ettiğiniz için ve her şeyin ötesinde gülen yüzünüz için sonsuz teşekkürler ederek başarılarınızın nice yıllar boyu daim olmasını diliyor, saygılar sunuyorum efendim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Güneşli İstanbul'dan Seyri Teras Cafe Restorana teşekkür ederek ayrılmadan önce diyoruz ki, isterseniz muhteşem bir kahvaltıyla güne başlamak ya da sonrasında muhteşem pastalarla keyifli çayınızı yudumlamak ya da ilerleyen saatlerde leziz yemeklerin tadına varmak ve manzarayla birlikte ruhunuzu da beslemek için adres ve yönünüz belli. Seyri Teras Cafe, Güneşli ve İstanbul. Söz Merkez Stüdyolarında.